Rotavirüs enfeksiyonu bütün dünyada ishal hastalıklarının en önemli etkenidir. Özellikle bebekler ve çocuklarda sık görülen ve ağır seyreden bir hastalıktır. Kusma, ateş, daha sonradan eklenen ishal şikayetleri uzun sürebiliyor. Bazı çocuklarda çok ağır seyredebilir, hastane yatışlarına sebebiyet verebiliyor. Ve bu viral kökenli bir hastalık olduğu için bizim elimizde etken bir tedavi yok. Biz sadece semptomatik tedaviyle hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz ve çok bulaşıcı bir hastalıktır. O yüzden 5 yaş altındaki çocukların çoğu en az yani bir kere bu hastalığa yakalanmış oluyor. Bu yüzden de biz bu hastalığa karşı çocukları korumak için aşılamayı önemsiyoruz ve öneriyoruz. Bu hastalığın aşısı ağızdan damla şeklinde uygulanıyor ve enjeksiyon değildir. O yüzden çocuğun canı acımadığı için çok kolaylıkla uygulanabilir bir aşıdır. Ve ülkemizde iki çeşit aşı var. Her ikisinin de koruyuculuğu çok iyidir ve güvenlidir. İkisini de öneriyorum. Sadece önemli olan ilk aşılamayı en geç 14 haftalıkken başlamak gerekiyor ve son dozunu da 24 haftadan önce yapılması gerekiyor.